Hoş geldin. Ne yapıyorsun, iyi misin? Ne yapıyorsun, iyi misin? İyiyim, sen nasılsın? Sağ ol, iyiyim. Böyle mi geçeceğiz Fatih abi?
Ya oturmuşlar oraya onlar.
Nasıl yapalım?
Oraya oturuyor.
He? Böyle mi geçeyim? Şey var ama. Arkadaşlar
İyi misin?
Fotoğraf mı çekeceğiz? Çekim yapalım. Evet değerli arkadaşlar, kıymetli meclis üyelerimiz, kıymetli mesai arkadaşlarımız, kıymetli misafirlerimiz, öncelikle gençlere söyleyelim. Sakarya Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi öğrencileri geçen mecliste de vardı, şimdi de var. Böyle memnun oluyoruz gelişinize. Onu özellikle ifade edeyim. Hoş geldiniz. AK Parti Adapazarı İlçe Kadın Kolları Genel Yönetimler Başkan Yardımcısı Nihal Hanım yine aramızdalar. Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkan Yardımcısı Mustafa Bey aramızdalar. Hepsine hoş geldiniz diyoruz. Kıymetli, bugün bir basın mensubumuz var. Bir basın mensubu arkadaşımız. İki basın mensubumuz var. Fehmi abi de gelmiş. Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, pazartesi günü meclisimizi yapmış, ara vermiştir. Ara vermiştik. beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasanın yirminci maddesi gereğince toplanmış bulunan meclisimizin ikinci birleşimini açıyorum. Öncelikle yoklama. Buyurun.
Adem Çalışkan, Bilal Kuriş, Can Dağbakan, Mehmet Yılmaz, Necdet Tömekçe, Erbay Kayatürk, Levent Tunç, Mehmet İr, Behlül Bayrak, Murat Zımba, İlknur Bayram Akyüz, Ahmet Mahmut Karaca, Evren Çakırsoy,
Dur bir ara ver. Nurettin abi de buradaymış. Niye haber vermiyorsunuz? Hoş geldin Nurettin abi sen de. Bugün mikrofonu koymamışsın, ondan görmedim bak.
Mikrofon burada konuş.
O, ha, hazırlık yaptın. Eyvallah, devam et.
Ahmet Başaran, Faik Gülhan, Esra Serbest, Kayhan Alver, Türker Ergün, Nilgün Akman, Bahtiyar Nalbant, İrem Serdaroğlu, Hasan Karagüzel, Hüseyin Akçalışkan, Mustafa Reşit Yazıcı, Ali Eroğlu, İbrahim Akçam, Mahir Özgün, Türkan Resuloğlu, Salih Eroğlu, İsmail Zortu.
Evet, katılamayan arkadaşlarımızın mazeretlerini oylarınıza sunuyorum. Mazeretlerini kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, geçen maddemizi Plan Bütçe Komisyonu'na göndermiştik. Şimdi maddeyi tekrar okutuyorum. Buyurun.
Adapazarı Belediye Meclisi'nin sıfır altı on bir iki bin yirmi üç tarihi ve on iki bölü altmış yedi sayılı kararı ile incelenmek üzere Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin ek ödenek başlıklı otuz yedinci maddesine istinaden ihtiyaç duyulan ödenek miktarı ile, ile ilgili gelir kaynağı ekli raporda açıkça belirtilen bütçe tertiplerine ek ödenek verilmesi teklifiyle ilgili hazırlanan sıfır dokuz on bir iki bin yirmi üç tarihli Plan ve Bütçe Komisyon raporu.
Evet, malumunuz gündem dışı söz yok bugün. Gündemle ilgili öncelikle söz almak isteyen var mı? Ahmet Bey ve Haluk Bey. Başka arkadaşlar? Özkan Bey. Evet. Ahmet Bey buyurun.
Sayın Başkan, Sayın Divan, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, kıymetli misafirlerimiz, basınımızın değerli temsilcileri, ek bütçeyle alakalı İYİ Parti adına söz almış bulunmaktayım. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Tabii gündemle alakalı konuşmama geçmeden evvel Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen beşinci yıl dönümünü hep birlikte anıyoruz. Onu çok özlüyoruz, çok, onu çok arıyoruz.
Mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun inşallah. Değerli arkadaşlarım, gündemle alakalı konuşmamı da çok kısa, zaten elinizde raporlar da var. Ben orada İYİ Parti grubu adına da fikirlerimizi arz etmiştik. Biliyorsunuz ki borçlanma etkisiyle alakalı iki bin yirmi üç yılı itibariyle biz altı yüz on milyonluk belediyenin bütçesine İYİ Parti olarak olumlu oy vermiştik. Ancak bu iki bin yirmi üç yılının bitmesine elli gün kala e, e, halihazırdaki bütçenin üçte bir oranında, yani iki yüz milyonluk ek bütçenin gelmesini biz çok İYİ Parti olarak çok doğru bulmadık. O yüzden de komisyon raporunda da belirttiğim gibi biz İYİ Parti grubu olarak bu iki yüz milyonluk ek bütçeye red oyu veriyoruz. Onun için e, huzurunuza geldim. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Herhalde bundan sonra bütçe komisyonu toplanmaz. E, başkanıma ve e, komisyondaki beraber çalıştığım kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Zaman zaman farklı şeyleri de söylesek de e, çalışmalarımızı hep karşılıklı saygı, sevgi içerisinde yürüttük. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet, Haluk Bey.
Başkanım buradan konuşmamız.
Tabii tabii konuşabilirsiniz. Ee, ben de geçen mecliste ifade etmiştim. Bugün de sabah yine programdaydım. Anma programında. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle ve saygıyla, şükranla anıyorum, yad ediyorum arkadaşlar. Şimdi Haluk Bey yerinden konuşacak. Haluk Bey buyurun.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, kurumumuzun değerli çalışanları, misafirlerimiz, basınımızın emekçileri, hepinizi sevgi ve saygı ile selamlıyorum. Başkomutanımız Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün seksen beş yıl dönümünü rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum. Bu vatanın kurtuluşunda emek vermiş olan diğer silah arkadaşları ve kahraman Türk milletini de rahmetle anıyorum. Hepsine şükranlarımı arz ediyorum. Mekanları cennet olsun. Belediyemizin bugünkü gündeminde bulunan iki bin yirmi üç mali yıl, yılı ek bütçe talebi üzerinde yapacağım analizleri sizlere aktarmak istiyorum. iki bin yirmi üç yılı bütçesi gelir olarak beş yüz otuz beş milyon, gider olarak altı yüz on milyon ve yetmiş beş milyon finans açığı ile borçlanma ile meclisimizden, meclisimizden geçmişti. Bütçemizin iki bin yirmi üç yıl sonu gününe elli bir gün kala iki yüz milyon lira iki yüz yirmi üç yılı bütçesine ek olarak ta-, talep edilmektedir.
Bütçe ödenekleri arasında aktarma ve eksiltme olmasına rağmen ek bütçe talebinde bulunmak, Türkiye ekonomisinin bütçe açığı ve dış ticaret açığı var olduğu bir dönemde yedi bin beş yüz lira ile geçinmek zorunda bırakılan milyonlarca emekliye zam yapamayan bir iktidarın yerel seçimlerde başarılı çıkmak amacıyla belediyelere merkezi idarenin vergi gelirinden yüz on beş milyon finans istemek doğru talep değildir. Biliyoruz ki bunların faturasını dar gelirli insanlara ödeyeceği öngörülmektedir. Belediyemizin mevcut envanterinde kayıtlı olan gayrimenkullerin satışından yetmiş sekiz milyon T L bekleniyor. Bunlar ek bütçenin içinde gelir kaynağı olarak gösterilmiştir. Bu şehirde yaşamaya karar verenler depremle yaşamak zorundadır. Ancak iki bin yirmi üç yılı bütçesi ve ek bütçe talebinde bile deprem için gerekli önlem alınması için kaynak ayrılmadığını görülmektedir. Talep edilen giderlerin yüz yetmiş dokuz milyon yedi yüz yetmiş T L'si iki bin yirmi dört yılı yerel seçimlerinde başarılı olmak için isteniyor. Geriye kalan yirmi milyon iki yüz otuz bin T L'si ise personel ödemeleri için talep edilmiştir. yirmi milyon iki yüz otuz bin T L için bütçelerden aktarma ve eksiltme ile kaynak bulunamamıştır. Bu durum ekonomik olarak belediyemizin bütçelerinin doğru yapılmadığını bir kanıtıdır. Eğer olabilecek olan enflasyon oranları, enflasyon oranları tahmin ede-, edememek ve bütçelerin mantığından ve sorumluluğundan çok uzaktır. Talep edilen giderlerden bazılarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Yol yapım gideri doksan iki milyon lira. Müteahhitlik hizmetleri yirmi sekiz milyon iki yüz yetmiş bin lira. Hizmet tesisleri on sekiz milyon. Akaryakıt ve yağ alımları on iki milyon. Taşıt kiralama yedi bin beş yüz, yedi milyon beş yüz bin lira. Hizmet alımlar giderleri altı milyon. Sosyal tesisler beş milyon. Diğer teşebbüsler üç bin beş yüz diye gidiyor. Biraz dikkatimi çek-, çektiği için sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, özel güvenlik hizmeti alım giderleri de bir milyon dört yüz bin lira. iki bin yirmi üç yılına, yılında devredilen seksen altı milyon tahakkuk artı içinde dokuz milyon iki yüz altmış beş bin T L tahsil edilmesi gereken ta-, tahakkuk etmiş cezalar, cezalara rağmen özel güvenlik hizmeti alımı için bir milyon dört yüz bin lira ayrılması önemli bir ayrıntıdır. Sonuç olarak mali kaynaklarda israfı önlemek amacında öncelikle ihtiyaçla harcanmaların ve gereken, gerekirken mali kaynaklar gereği gibi etkili bir şekilde kullanılmamıştır. Ek bütçe talebi yukarıda saydığım nedenlerden dolayı şahsım ve Cumhuriyet Halk Partisi adına red vereceğim. Bunu beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımla.
Özkan Bey.
Kıymetli başkanım, değerli meclis üyeleri, misafirlerimiz, konuklarımız ve basınımızın güzide mensupları. Bugün ek bütçeyi tartışıyoruz. Evet, Ahmet abi dedi ki, özür diliyorum sözüme başlamadan önce Cumhuriyetimizin kurucusu, ülkemizin kurucusu Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını yad ediyorum ben de. Ee, elli gün kala neden bu, bu ek bütçeyi getirdi dedi. Evet, daha önce ben bahsetmiştim bir önceki mecliste ama herhalde bir gözden kaçırdığımız bir nokta olmuş. Tasarruf programları üzerinde başladık ve gidiyoruz demiştik. Biz bunu Eylül'de de kıymetli başkanım getirebilirdi, Ağustos'ta da getirebilirdi ama minimumda nereye kadar gidebiliriz'e gittik ve bugün geldi bu ek bütçe. Yani burada da çok böyle fark edildiği gibi iki bin yirmi üçte mali açıdan zor bir yıl geçiriyor bütün ülkemiz. E bu tabii kamu kuruluşlarını da etkiliyor doğal olarak. Ee, bunun yanında öngörülemeyen bir memur maaşlarında artış, işçi sözleşmelerinde artış, Adabel'deki personellerindeki maaş kazanımları, iyileştirmeler. E, bu iki bin yirmi üç yılında Türkiye'de herkes emekli olmak istedi. E Y T geldi. E, bu E Y T de e, belediyemize de geldi. Kusura bakmayın arkadaşlar, bunları da biz ödemek zorundayız yani. Tabii Şubat depremi biliyorsunuz bütün ülkemizi etkiledi. E, biz de buraya destekler olduk. E, Haluk abi diyor ki deprem kaynağı yine koymadınız. Ya bizim deprem kaynağı koyamıyoruz. AFAD bunu yapıyor. Gerekli şeyler yapıyor. Biz buna öncülük yapıyoruz. Depreme zaten ek bütçe oluşturup oraya da konteynerlarımızı koyuyoruz, destekliyoruz. Gerektiği yerde yardımlarımızı tırlarla. E, başkanım iki üç sefer buraya gitti, tırlar gitti. E, boş gitmedi ki, bunlar dolu gitti. Yani bunları da koyuyoruz, görüyoruz Haluk abi. O yüzden e, ben çok fazla sözü de uzatmak istemiyorum. Tabii burada bir kaç bir şey var. Bilindiği üzere Haziran ayı meclisinde biz e, yetki aldık. Başkanımıza yetki verdik. Arsa satışları vesaire bunların birbiriyle muadil ve takasları ile ilgili e, yeni bir ihale de yapılmayacak. Zaten bu yetkiyi biz kendimiz verdik ve bunu, bunu mahsuplaşıyoruz. E, bunlar bu gelir kaynaklarına da bugün işleniyor. O yüzden ben çok sözümü uzatmıyorum değerli dostlar. Bu işlemler sonucunda gelir hesaplarımızda yükselme olduğundan dolayı bu sebeple ek bütçe koyuyoruz. Biz de bu ek bütçenin onayını oy çokluğuyla zaten geçirdik. Ahmet abinin şerri olmasını gördük, biliyoruz. Tabii kendileri böyle bir öngörüleri vardır. Çok uzatmıyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz Özkan Bey.
Evet değerli arkadaşlar, tabii herkes fikrini söyledi. Aslında şeyden başlayayım. Şimdi Haluk Bey tek tek saydı. Ahmet Bey bir iki şey söyledi. Eyvallah, birbirimizin fikrine saygı duyacağız siyaseten. Bazen siyaseten alınır bu kararlar. Şimdi Haluk Bey diyor ki, bak ikinci kez söylüyor. Ben geçen düzelttim aslında. Tekrar düzeltiyorum. Bizim bak e, Haluk Bey'e Mali İşler Müdürümüz göstersin. Muhtemelen gözünden kaçtı ki ikinci kez söyledi düzeltmeme rağmen. Bizim Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü diye bir müdürlüğümüz var. Biliyorsun değil mi? Heh, onun bir bütçesi var içinde. İşte o depremle ilgili oluşabilecek e, zararları minimuma düşürmek için Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü'nün yaptığı çalışmalarla ilgili bütçe. Bunu geçen sefer de söyledim. Yine şimdi basın mensuplarımız çekerken depremle bütçe koymadın, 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 koymadın. Yani bu bir söylemekle olmaz. Siz mali müşavirsiniz galiba değil mi? Dolayısıyla işi iyi bilirsiniz. Orada bütçe kaleminde çok net gözüküyor. Ben tekrar düzeltiyorum size. İkinci kez düzeltiyorum. İkinci husus işte güvenlik dikkat çekici. Kardeşim Adabel personelinin ilave, Adabel bizim şirketimiz biliyorsunuz. Adabel personeline ilave personel maaşlarını da iyileştirdik. Ve iyileştirmek de bizi çok derece mutlu etti. Personelimizi de mutlu etti. Sadece Adabel değil, diğer tüm personelimize normal sözleşmelerimizin dışında iyileştirme yaptık. Yani Özkan Bey bahsetti. E Y T geldi. Şu bugün gelen ek bütçenin neredeyse üç buçukta biri E Y T ile ilgili yaptığımız ödemeler. E, bugünden itibaren de kısa vadede bir arsa satışı falan düşündüğümüz yok. Zaten meclisten alınan yetkiyle çalışmalar yapıldı. Bütçeleştirme yapıyoruz şu anda. E niye elli gün? Hukuken bir sorun mu var elli gün kala olmasında? Yok. E arkadaşlar elli gün kala olur, üç ay kala olur, beş ay kala olur. Size önerim dönün, kendi partinizin mensup olduğu belediyelere bakın. Tamamına yakın ek bütçe yapıyor. Dolayısıyla bu eleştirileri yaparken bence biraz ayakları yere basmalı. Siyaseten yapılanları eyvallah anlıyorum ama burada yapılan her işlem hukuken doğru ve yaptığımız işlerden anlaşılacağı üzere son dört yıla baktığınızda ortalama yüzde doksan ve doksan üzeri bütçe gerçekleşmesi oluyor. Bakın dönün kendi mensup olduğunuz partili belediyelerinize, muhtemelen bu oranı yakalayamıyor. Bu doğru öngörü demektir. Elbette ek bütçe bu sene herkes yapıyor, yapacak da. Bu bir gereklilik. Bu gerekliliği yerine getiriyoruz arkadaşlar.
Bu kadar. Çok net, anlaşılır bir şekilde izah ettim sizlere. Tekrar tekrar sorarsanız bu konuda tekrar tekrar anlatırım arkadaşlar. Ama benim önerim şudur: kafanıza takılan bir şey varsa Mali İşler Müdürümüz, bütçeyle ilgili çalışmaları yapan arkadaşımız, onun başında da başkan yardımcısı arkadaşımız Hilmi Bey var. E, detaylı bilgileri de gayet net alabilirsiniz. Bilmedikleriniz varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum Mehmet Bey, söz sizde.
Sayın Başkanım, AK Parti grubu olarak Plan Bütçe Komisyonu raporunun kabulünü teklif ediyoruz.
Evet, kabul edenler, etmeyenler, yedi red, İYİ Parti grubundan beş, C H P'den bir redle oy çokluğuyla kabul edilmiştir arkadaşlar. Meclisimiz sona ermiştir. Bir sonraki meclis toplantımız dört Aralık iki bin yirmi üç Pazartesi günü saat on dörtte toplanmak üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.